Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere masaüstü çekimler için kullanılan o tripodu iki yüz liralık şu iki parçayı sizin için bugün kutusunu açacağım, inceleyeceğim, kurulumunu yapacağım. O zaman hadi videomuza geçelim. Öncelikle bu parçamızla başlayacağım. Bu parçamızın kutusunu açacağız ve kurulumunu yapacağız. O zaman hadi kutusunu açalım. Kutunun içinde de başka bir şey yok. Kutuyu kenara koyalım. Şimdi de ring light'ımızı açalım. Kutusunun içinde başka bir şey yok. Bu kutuyu da kenara koyalım. Gördüğünüz gibi burada ring light'ımız, burada da tepe çekim kamera tutacağımız var. Önce kamera tutacağımızı kuralım. Ondan sonra ring light'ımızı üstüne kurulumunu yapalım. Öncelikle bütün paketlerimizi açalım. Paketlerimizi açtıktan sonra şöyle bir manzara karşılayacak bizi. Bu manzarada arkadaşlar şu parçaya ihtiyacımız yok. Bunun yerine biz bir ring light alacağız daha güzel kalite almak için. Bu parçayı kullanmayacağımız için kenara koyuyorum. Sonra bu parçalarıma geliyorum. Öncelikle arkadaşlar şu gördüğünüz yuvarlak, içinde yuvarlak olan delik olan yeri şuraya şeklini oturtturuyoruz. Ve buradan üstteki yerden ittiriyoruz. Şu şekilde parçamız oluyor. Sonra arkadaşlar bu parçayı şöyle geliyoruz. Bu demirimizi açıyoruz. Demirimizi açtıktan sonra şu aşağıdaki yere geliyoruz. Ve buraya arkadaşlar gene aynı şekilde bu yuvarlak şu yuvarlağın içine oturacak şekilde yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra düz bir şekilde konuma getirdikten sonra şöyle bakıyorum hemen yandan. Şu şekilde düzlediğim zaman burayı şuradaki vidayı sıkıyorum. Vidayı sıktıktan sonra burası böyle hafif oynayacaktır. O sıkıntı değil, hafif oynaması lazım zaten. Ondan sonra parçamızın daha büyük kısmına geçelim. O yüzden büyük kameraya geçiyorum. Evet, telefon tutucumuz burada. Öncelikle bu telefon tutacağını alıyoruz ve masamızın şöyle şu şekilde arasına yerleştiriyoruz. Eğer yerleşmiyorsa şuradaki yeri döndürerek şöyle genişletebilir, daraltabiliriz. Ben bunu biraz daha genişleteceğim. Şöyle döndürüyorum. Döndürüyorum ve açıyorum. Açtıktan sonra bakıyorum tekrar arasına sıkışıyor mu? Evet, arasına sıkıştı. Şöyle gördüğünüz gibi şu an arasına sıkıştı bunun. Sonra arkadaşlar arasına sıkıştırdıktan sonra böyle şöyle şekilde vidayı sanki döndürür gibi masanın arasına sıkıştırıyoruz. Şöyle döndürüyoruz. Sıkışana kadar, semsert olana kadar döndürüyoruz bunu. Aşağı taraftaki parçamızı yeterince aşağıdan şöyle sıkıştırarak, şurayı da sıkıştırarak sabitleyerek sonra arkadaşlar yukarı doğru gidiyoruz. Şurayı da biraz sıkılaştırıyoruz. Sonra istediğimiz şekli veriyoruz. Gördüğünüz gibi tutacağın tepesi burası. Burayı da aşağıdaki bir tane daha vida var. Bunu da sıkıştırıyoruz, sıkılaştırıyoruz. Sonra istediğimiz şekli burada veriyoruz. İstediğimiz şekli verdikten sonra arkadaşlar şöyle zaten sağa sola da döndürebiliyoruz. İstediğimiz gibi oynatabiliyoruz bunu. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar buradan ring light'ımızı kurulumunu yapıyoruz hemen.
Gördüğünüz gibi ring light'ımız bu. Hatırlarsanız bir parça gelmişti. Bu parçayı arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yuvarlağın ortasına gösteremedim. Hatta şöyle şu şekilde arkadaşlar parçamızı yuvarlağın ortasına oturtuyoruz. Oturtturduktan arkadaşlar sonra şurayı sıkıştırıyoruz. Burayı sıkıştırdıktan sonra ring light'ımızı alıyoruz. Şurada ring light'ımızda gördüğünüz gibi şurada bir delik var. Bu deliği arkadaşlar kare bir şekilde şurada tümsekleri var. Tümseklerine gelecek şekilde şu şekilde ittiriyorum. Oturtturuyorum buraya. Sonra arkadaşlar oturduktan sonra tepe kameramız aparatına geçiyorum. Bu parçamız bizim ring light'tan çıkmıştı. Şöyle bir parça hatırlarsanız küçük bir şey. Şu parçayı arkadaşlar küçük parçayı buraya getiriyoruz ve buradaki vidayı hafif, hafif açıyoruz. Vidayı açtıktan sonra şöyle istediğimiz şekli veriyoruz. Ben tam tepeden çekim yapacağım için doksan derecelik bir açıyla veriyorum buraya. Sonra buradaki vidayı sıkıştırıyorum. Sağlamlaşana kadar sıkıştırdıktan sonra geliyoruz şimdi bu parçamızı buradaki tutucumuza döndürerek yerleştiriyoruz. Vida alt taraftaki vida kısmından. Bunu çok fazla sıkıştırmayın. Sıkıştırırsanız şu arkasındaki parça çıkabiliyor. Hafif sertleştikten sonra bırakıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ring light'ımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bizim aparatımızın ucu. Bu aparatın ucuna ring light'ı vidayla oturtuyoruz. Şu şekilde. Sonra buradan döndürüyoruz. Şu kablosunu da her döndüğünde kendisiyle birlikte döndürüyoruz. Burayı bunu oturtuyoruz. Vida gibi çeviriyoruz. Burayı da böyle şuradan tutarak döndürüyoruz, sıkılaştırıyoruz ve parçamızın kurulumu bu kadar. Şu an parçamızın kurulumu oldu. Ondan sonra arkadaşlar istediğiniz şekilde şöyle yön verebilirsiniz. İleri geri, sağ sol. İstediğiniz gibi artık parçanızı oynatabilirsiniz. Parçamızın kurulumu oldu. Telefonunuzu tepeden çekim olarak yapmak için şöyle bir şekil alacaksınız. Mesela bu ring light'ımızın şuradaki tripodu şöyle hafif aşağı doğru eğiyoruz. Hafif aşağı eğdikten sonra şu an telefonla çekim yapıyorum ama kılıfla da gösterebilirim. Ve telefonu alıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar telefonu şu şekilde aşağı doğru bakacak şekilde şu kamerası şöyle şu şekilde oturtturup telefonu teke çek-, tepe çekimleri için şu şekilde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle telefon sabitlerseniz ring light'ınızı açarsanız çok güzel bir görüntü yakalayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, parçamızın kurulumu bu kadardı. Tepeden çekim yapmak için çok ideal bir tutucu kendisi. Bunu çokça kullanacağım. Şurada da ring light'ı var. Ring light'ın fişi var. Bunu fişe takarak şuradaki düğmelere basarak açıp kapatabiliyorsunuz. Işığını arttırabiliyorsunuz. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Şimdi size bunu göstermeyeceğim. Benim priz şu an uzakta. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.